E-ticarette sadece başarı oranının yüzde on olduğunu biliyor muydunuz? Peki bu uzun macerada hayat sizi gerçekten e-ticarette para kazanırken mutlu edecek mi? Gelin bu videoda hepsini adım adım sizlerle beraber inceleyelim. Selam arkadaşlar, ben Akın Yılmaz. on altı senelik e-ticaret hayatımda sizlere yaşadığım güzel ve zor tecrübeleri paylaşırken e-ticarette başarılı olduğunuzda gerçekten işin arka tarafındaki o güzel dünyanın neler olduğunu ve nelerle yüzleşmeniz gerektiğini ve bu yüzleşmelerden sonra sizlere neyin beklediğini, iyi ya da kötü nasıl adlandırırsanız size bu videoda bunu anlatacağım. Ortalama olarak görebileceğiniz ve okuyabileceğiniz kitapların üzerinde güzel bilgiler paylaşmaya çalışacağım. O yüzden video sonuna kadar izlediğinize emin olun. Her şeye başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Olduğun şeyde şu an mutlu değilsen olacağın şeyde de çok mutlu olacağını düşünmüyorum. Çünkü ben yirmili yaşlarımda hep milyoner olmak isterdim. otuzlu yaşlarımda ilk milyonumu kazandığımda yirmili yaşlarımda olmak istediğimi fark ettim. O yüzden neye sahip olduğunuzu ve sahip olduğunuz şeyin sizin için ne kadar önemli olduğunu şu an hatırlayın. Zaten gün sonunda olacağınız şeyler için de çok fazla kaygılanmayın. Çünkü gerçekten hayat bunun için çok kısa. Başarı güzel bir şey. Hayatınızda çok şey değiştireceğine inanıyorum. Aynı şekilde başarısızlıklar da başarınızı daha hızlı bir şekilde anlayıp ilerlemenizi sağlayacak. E-ticaret platformlarına başlayıp da bir anda zengin olmayı düşünüyorsanız büyük ihtimal cebinizdeki parayı kaybedeceksiniz demektir. Özellikle şu an geldiğimiz noktada Türkiye'de özellikle bu işi size öğretmeye çalışan yüzlerce ve binlerce insanla karşılaşacaksınız. Ve ne yazık ki hangisine güvenip hangisine güvenmeyeceğinizi anlayana kadar da bazı şeyleri tecrübe olmuş olacaksınız. Gerçekçi olalım. Hayatta güvenmeniz gereken tek bir şey varsa o da kendinizsiniz. Diğer insanlar sadece size bir pusula, yol haritası ya da bir harita olacaktır. Bu ne demek oluyor? Siz ne yapmak istediğinizi bildikten sonra nerede olduğunu bildiğiniz insanlarla iletişime geçirseniz ortalama on beş yılda öğreneceğiniz şeyi belki beş saatte öğrenirsiniz. Ne demek mi istiyorum? Şunu demeye çalışıyorum. Her şeyi kendi başınıza yapamazsınız. Ne yazık ki böyle bir dünya yok. Varsa da tebrik ederim sizi. Sizin adınıza çok mutluyum. Fakat böyle olmadığını ticaretin içerisine girdiğinizde gerçeklerle yüzleşince anlayacaksınız. Arka tarafta sizin yapmanız gereken şeyleri yapması gereken insanlar olması gerektiğini fark edeceksiniz. Alanında uzman ve yetenekli insanlarla çalıştıkça yapacağınız işin süresi inanılmaz derecede kısalacak ve ulaşmak istediğiniz yere çok daha kolay bir şekilde ulaşacaksınız. Örnek veriyorum. Ben bu işe başladığımda her şeyi kendi başıma yapmaya çalışıyordum. Bugün yüzlerce insanla çalıştım bu zamana kadar. Hayatımda öğrendiğim en güzel tecrübe gerçekten bir işi sizden daha iyi bilen bir insana bırakmanız gerekiyor. Ama şunu unutmadan, o insanın yaptığı şeyi de sizin anlayacağınız kadar da bir bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Bunu yapmadığınız sürece onların nasıl bir şekilde ticaretinizi ilerlettiğini hiçbir zaman anlayamazsınız. O yüzden kendinize şu soruyu sorun. Ben ne yapmak istiyorum ve kendimi bir yıl sonra, bir ay sonra, bir gün sonra, bir saat sonra, bir dakika sonra nerede görmek istiyorum? Bunu da yapabilmenin en güzel yolu Neyi nasıl yaptığınızı takip edebilmeniz için günlük ajanda ya da not defteri gibi şeyleri kullanmanız gerekiyor. Ben biraz yaşımdan kaynaklı da olabilir, çok da yaşlı değilim ama yazarak bazı şeylerin çalıştığını gördüm ben kendi dünyamda. Sizin tarafınızda e-ticarette işlerinizi yaparken notlarınızı bilgisayarınıza alabilirsiniz. Ama ben yazarak yapılan şeylerin daha sağlıklı sonuçlar aldığını gördüm. Arka tarafta yapay zekayı söyleyerek sizin için bir form oluşturmasını da söyleyebilirsiniz. Ama benim önerim bu süreçte yazarak hem daha akılda kalıyor hem de her yazdığınız, her söylediğiniz söz bir büyü gibi hayatınıza güzel şekilde etki ediyor. Stres yönetimi bu ticaretin bence en önemli şeylerinden bir tanesi. Stresinizi yönetebilmek istiyorsanız, herhangi bir şekilde bir sorunla karşılaştıysanız bu sorunlar daha çıkmadan önce çözümünü bulmanız gerekiyor. Bu stres denilen normalde yaşadığınız sıkıntılar aslında arka tarafta zamanında harekete geçmediğiniz şeylerden kaynaklı. Yani bugün her e-ticarete girmemiş ve zengin olmayı bekliyorsanız ve stresteyseniz bunun aslında sebebi harekete geçmediğinizden kaynaklı bir şey. Harekete geçseniz, başarısız bile dahi olsanız gün sonunda baktığınızda stresinizin olmadığını fark edeceksiniz ve size çok komik gelecek. Yine ben bir şey yaptım, başaramadım ama stresim yok diyeceksiniz. Aslında sebebi şu: siz eylemde bulunduğunuz için kafanızda yarım bıraktığınız işi tamamlamış oldunuz. Bu hayatın her alanında geçerli benim için. Yani bugün stres yaşadığınız durumlar varsa parasızlık, ekonomik özgürlük ya da kendi işini kuramama ya da başkalarının hayalleri için çalışma gibi durumlardan şikayetçiyseniz aslında arka tarafa baktığınızda sebebi çok basit: harekete geçmemenin. Gerçekten Confucius bana göre çok güzel bir söz söylemiş. Yani sevdiğiniz işi yapın ki ömrünüzün sonuna kadar çalışmış hissetmeyesiniz. Bu olayı zamanında çözmüşler bence. Bizim bugün hayatımızda sevdiğimiz işi yapamamamızın bence ana kaynaklarından bir tanesi de önümüzdeki bahaneler, engeller ya da kendimizin koymuş olduğu kendimize ait limitler. İngiltere'ye ilk taşındığım zaman kendi işimi yaparken arka tarafta da kendi işime destek olabilmesi ve bazı evraki durumlardan kaynaklı bazılarının yanında çalışmak durumunda kaldım ve bu süreçler gerçekten benim için çok zor durumdaydı. Sizler de eğer bugün başkasının hayali için çalışıyorsanız sizleri de çok iyi anlıyorum. Çünkü gerçekten verilen şartlar dünyanın neresinde olursa olsun başkasının hayalleri için çalıştığınızda çok zor, sıkıcı durumlar olabiliyor. Fakat işin iyi tarafından da bakalım. Hiçbir strese girmiyorsunuz. Yapılması gereken şeyi yapıyorsunuz. İşe gidiyorsunuz, eve geliyorsunuz. İşten çıktıktan sonra dünya umurunuzda değil. Yani baktığınız zaman bunu şu anlamda söylüyorum. Oradaki işiniz bittikten sonra kendi dünyanıza geçip ailenizle, arkadaşlarınızla ya da sevdiğiniz şeylerle ilgilenebiliyorsunuz. Tabii zamanınız kalırsa. Fakat kendi işinizde dokuz beşten kurtulup, yani normalde şöyle bir şey vardır. İşte dokuz beş işinden kurtul ve işte inandığın e-ticaret işini yap. Fakat arka tarafta insanların anlamadığı nokta şu. dokuz beşten kurtulduktan sonra yediye geçiyorsunuz. Kendi inandığınız şeyi hayata geçirebilmek ve bunu başarılı bir şekilde ilerletebilmek adına yedi yirmi dört çalışmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten bunu yapmadığınız takdirde dünyadaki yüzde on insanın neden başarılı olduğunu anlayacaksınız. Onlar çalışırken siz uyuyorsanız ne yazık ki onların olduğu yerde siz olamayacaksınız ve sizin önünüze geçecekler. Belki sizin hayaliniz onların olduğu yerde olmak değil ama onlar sizin önünüzde olduğu sürece siz arkada kalacaksınız ki bu yüzde onluk dilimin içerisinde olup olmadığınızı belirleyen faktör olacak. Para insanı bir yere kadar mutlu eder. Kendinize yatırım yaptığınız sürece. Şu anlamda araba alırsınız, ev alırsınız, tatile gidersiniz, dünyayı dolaşırsınız ki ben bunların çoğunu yaptım. Doyum noktasına ulaşırsınız. Doyum noktasına ulaştıktan sonra sıkılmaya, yaptığınız şeylerden uzaklaşmaya, hatta kendinizi bile tanımamaya başlarsınız. Ve bu hayatın neden yaşadığınızı, bu kadar şeyin neden olduğunu kendi kendinize sorgularsınız. Ben kendi hayatımdan bir şey anlatayım. Çok kısa bir şekilde zengin olduktan sonra hayatımdaki değişen şeylerin sayısını sizlere yazsam şaşırırsınız. Etrafımda bulunan insanlardan bulunduğum konuma, arka tarafta bindiğim arabalardan dolaştığım mevkilere, yaşadığım ve konuştuğum insanlardan bulunduğum bölgelere kadar her şey değişti. Bunu ben isteyerek yapmadım. Ama bu sistemin içerisinde bu enerjiye ulaştığımda her şey kendinden bana otomatik olarak geldi. Ve bir süreç o kadar hızlı olmaya başladı ki bir anda şu oluyordu, bu oluyordu, o oluyordu. Ben dedim ne oluyor? Çünkü anlayamıyorsunuz. Çünkü anlatmaya çalıştığım şey sizin yıllar boyunca sahip olmaya çalıştığınız şey aslında sahip olduğunuz şey haline geliyor. Sahip olduğunuz şey haline geldiğinde de siz yerinizde duruyorsunuz, onlar size geliyor. Zaten bana göre dünyanın yüzde doksan dokuzunun anlayamayıp yüzde birinin anladığı şey bu. İnsanlar hep bir şeylere sahip olmak için savaşıyorlar ve böyle öğretildiği için de bunun doğru olduğunu sanıyorlar. yüzde birlik kısım bunun için hiç savaşmıyor. Sadece öyle olduğunu biliyor ve öyle şeyler de onlara geliyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Zengin gibi davranırsanız ve bunu içinizde hissederseniz zaten zengin olacaksınız. Belki size komik gelebilir, belki inandırıcı gelmeyebilir. Çünkü kendinize inanmadıktan sonra size kimse inandıramaz. Ben bazen çoğu videomun altında da görüyorum. Ya bu kadar para günlük kazanılmaz. Evet, belki senin için, senin algın için, senin dünyan için haklısın. Ama benim dünyamda ne yazık ki bahanelere, limitlere, engellere yer yok. Bir de şöyle düşünmeni istiyorum. Aynı şeyi Elon Musk'a yazar mıydın? Gülersin kendine, değil mi? Çünkü niye? Bunun mümkün olduğunu zaten o sana kanıtlamış ve bu insan belki benden bin kat daha fazla kazanıyor. Belki on bin kat daha. Şunu demeye çalışıyorum. Onun kazandığına inanıyorsun da benim kazandığıma neden inanmıyorsun? İnanmadığın şey aslında ne benim ne Elon Musk ya da ne bir başkası. Kendinsin. Çünkü gün sonunda gerçekçi olalım. Sen inşallah mutlu olur, güzel şeyler yaşarsın ve kazanırsın, ayrı bir konu. Fakat inanmadığın şey, sen inansan da inanmasan da ben kapımın önünde Ferrari'ye binip dünya turuna çıktığımda, alemde dolaştığımda, en son lüks model otellere gidip hayatımı yaşadığımda, arka tarafta sevdiğim işi yaptığımda emin ol bu yorumun benim için hiçbir önemi yok. Senin için de aynısı olacak. Sen de yarın bugün buralara ulaştığında emek edip birisi sana böyle bir şey dediğinde haklısın diyeceksin, yoluna devam edeceksin. Çünkü hayat sana inanmayanlara inandırmaya çalışmak kadar zor ve gereksiz bir şey yok. Çünkü insan kendine inanmıyorsa düşünsene, kim ona yardımcı olabilir? Hiç kimse. O yüzden Kendi inandığın hayatı yaşamak istiyorsan şunu demenin aslında en doğru olduğunu düşünüyorum. O başardıysa ben de yaparım. Kesinlikle. Bunu bir yarış haline getirme. Çünkü o da seni yoracaktır. Ama anlatmaya çalıştığım şey, bir insan bir şeye başarabiliyorsa teknik olarak diğerleri de yapar. Paranız olduğunuzda mutlu olabilirsiniz. Neden mi? Hani arka tarafta evet araba alacağım şu, bu mutluluk bir yere kadar. Bu öyle çok geçici bir mutluluk. Yani bir şeye ulaşma mutluluğudur bu. Ona sahip olduktan sonra düşer. Kendi hayatınıza bakın. Bir ilişki istersiniz, ilişkiye sahip olduktan sonra mutluluğunuz düşer. Araba isterseniz ilk gün uçarsınız, ondan sonra sizin için normal bir hale gelir. Ev almak isterseniz evinizi alırsınız, çok mutlu olursunuz, sonra o sizin için normal bir hale gelir. Bu kanıtlanmış bir bilimsel şeydir arkadaşlar. İnsanoğlunun gerçekten isteği sadece ulaştığı zamana kadar. Ulaştıktan sonra o onun için bir normal olur. Zaten bizim de yapmaya çalıştığımız şey bu dalgaları minimum bir şekilde düz tutabilmek. Böyle yaparsanız her şeye sahip olabiliyorsunuz çünkü. Bakkalın nerede olduğunu bilmek demek para kazandığınızda gidip sevdiğiniz şeylere yardımcı olabilmektir. Çocukları okutabilmek, çocuklara yardımcı olabilmek, ağaçlara, sokak hayvanlara, yaşlılara inandığınız projelerin arkasında durup onlara finansal olarak yardımcı olabilmek ve onları yaptıktan sonra o insanların, düşünsenize zengin oldunuz ve anne babanıza gidip bir ev aldınız. Ben yakın bir zamanda bunun videosunu çekeceğim bu arada. Ben de yapmak istiyorum çünkü. Şu anlamda anlatmaya çalışıyorum. Türkiye'de değilim çünkü gitmem lazım Türkiye'ye. Ee, ve onların yüzlerine bakın. Mutluluğu satın alabiliyor musunuz sizce? Ya da eşinize güzel bir hediye, tatil ya da çocuğunuza güzel bir hayat. Bunlar parayla satın alabilecek şeyler ve bunların mutluluğunu parayla satın alamazsınız. Aslında parayla satın aldığınız bir şey ama o duyguyu size veren şey para değil. Paranın vermiş olduğu sadece yapabilme gücü. O yüzden mutlu musunuz, değil misiniz? Şu an mutlu değilsiniz. Paranız olduğunda da mutlu olacağınızı düşünmüyorum. Çünkü para sadece parayla ilgili problemleri çözecektir. İçinizde yaşadığınız fırtınalara değil. Aklınızda olsun. Her yaptığınız şeyin gerçekten inandığınız şey olduğuna emin olmanız gerekiyor. Bugün olmuş olduğunuz yerden mutluysanız çok güzel. Değilseniz bunu değiştirebilmek için kendi hayatınıza size katacak şeyler yapmanız lazım. Öğrendiğim bir şey var. E-ticareti para kazanmak için başlayıp da para kazananını görmedim. Belki size çok komik gelecek. Çünkü sevdiği şeyi yapan insanların sadece bu dünyada zengin olduğunu az çok artık anlayabildiysek, İnandığımız hayatı yaşayabilmek için e-ticaret yapacaksak bile sadece Amazon'da, Shopify'da o bu değil, yaptığımız şeyin bize gerçekten karakterimizle ve kişiliğimizle uyum sağladığına emin olmanız gerekiyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Belki anne olmaya adaysınız ve e-ticaret yapmak istiyorsunuz ve gerçekten çocukları çok seviyorsunuz. Çok güzel. Çocuk ürünleri satın. Oyuncak ya da bu tarz şeyler satın. İnternette çok bir şey satıyor diye diyelim ki buradaki senaryoda arabalar.
Arabalar çok satıyor. Oyuncak arabalardan bahsetmiyorum. Normal arabalardan bahsediyorum. Araba işinde çok para var. Araba işine girelim ya da kripto işine girelim. Yapmayın. Paranızı kaybedeceksiniz. Ve bu size tecrübe olarak gelecek. Şunu demeye çalışıyorum. Yapmayın derken kendi inandığınız şeyi yapın ki sonsuza kadar devam etsin. Para için yapacağınız şeylerde para kazansanız dahi bir yerde sıkılacak ve yaptığınız şeyden vazgeçeceksiniz. Peki son olarak olarak toparlayalım. E-ticaret hayatımdan mutlu muyum? on altı seneden beri e-ticaret hayatında olup kendi dükkanlarımı tüm dünyada satışını yapmaya başladıktan sonra ilk iki yılımı hiçbir şey kazanmadan geçirdim. Bu acı bir şekilde herhalde beni diğerlerinden ayıran şeydi. Çünkü bugün bir ay satış yapıp para kazanamayınca bu işte para yok deyip giden yüz binlerce insan tanıyorum. O yüzden şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir şeyi yapmak ya da yapamamak sizin elinizde. Siz ne derseniz o olur. Bunu gerçekten zamanında Henry Ford çözmüş. Dediği çok güzel bir cümle var. Bir şeyi yapabilirim ya da yapamam dediğinde ikisinde de haklısın. Çünkü gerçekten bunu yapacak kişi yine sensin. O yüzden size şunu söyleyebilirim. İki yıl baktığımız zaman genç zamanlarımda, özellikle on sekiz yaşlarımda yani bu kadar emek verip bu kadar zaman verip karşılığını alamadığınızda üzülüyorsunuz. Hayal kırıklıkları oluyor ve arkadaşlarınız sizinle alay geçiyor. Başarısız, aa, yapamazsınız, edemezsiniz. Bugün otuz altı yaşıma giriyorum ayın sonunda, Ocak otuz birde. Bu zamana kadar öğrendiğim şey, bugün o benimle alay geçen arkadaşlarımın hepsinin benden bugün günlük arayıp, daha demin hatta bir tanesi aradı, İş istemesi, yardım istemesi. Ben onlara şunu söylemeye çalışıyorum ya da herhangi bir size şunu söylemeye çalışıyorum. Arkadaşlar siz inandığınız hayali yaşarsanız size zamanında hep böyle işte sen yalan söylüyorsun, sen kandırıyorsun, sen başaramazsın, sen edemezsin. Ne zaman ki başaracaksınız size diyeceği şeyleri söyleyeyim mi? Ben sana zaten hep inanmıştım. Senin zaten farklı olduğunu biz zaten biliyorduk. Senin değişik davranışlarından belliydi. Biz seninle alay geçiyorduk ama gerçekten senin farklı olduğunu biliyorduk. Sen diğerlerinden farklısın. Biz sana inanıyoruz. İki cümlede tutarsız değil mi? Çünkü onların inandığı tek şey onlara ne katabildiğiniz. Sizin inandığınız şey size inanan insanlarla devam etmek olmalı. Çünkü size başında inanmayan insan cebinizde para var diye size inanıyorsa bir bakalım ne kadar inanıyor. O yüzden size şunu söylemeye çalışıyorum. Siz kendinize inanın. Çünkü siz başarana kadar size deli, başardıktan sonra da daha iyi diyecekler. O yüzden kimsenin ne dediğini aldırış etmeden eğer inandığınız hayat buysa yaşayın. Çünkü ben artık dünyanın istediğim yerine, istediğim zaman, istediğim şekilde gidip, istediğim şeyleri alıp hiçbir şeyin fiyatına bakmadan çok güzel bir şekilde yaşıyorum. Allah hepinize fazlasını nasip etsin. Bunu söylememdeki tek amaç benim geldiğim yolları az çok sizler kendiniz görün. Bu işe girdiğinizde bir günde milyoner olacağım diye düşünüyorsanız bu düşüncelerinizi bir daha sorgulayın. on altı sene alan, yıllar alan, tabii ki bunu daha hızlı yapabilirsiniz özellikle yapay zekanın gelmesiyle, ama anlatmaya çalıştığım şey bunlar emek, zaman, başarı, tecrübe ve her şeyden önemlisi bunu içinizde hissettiğiniz zaman gelen şeyler. Bunlardan biri eksikse ne yazık ki gün sonunda başarı oranınız bir o kadar düşüyor. Peki sizin e-ticaret hayatınızdaki Yaşadığınız iyi ya da kötü tecrübeler ne? Ya da aşamadığınız ya da şu an takıldığınız yer neresi? Bana yorumlarda belirtirseniz, eğer yaşadığım bir şeyse ya da yardımcı olabileceğimi düşündüğüm bir şeyse elimden geldiğince sizlere yardımcı olmak için buradayım. Bu arada unutmadan kanala abone olup desteğinizi gösterip yüz binlerce aboneye ulaşmamızı sağladığınız için size sonsuz teşekkür ederim. Daha güzel ve en güzel şeyleri size dünyanın her yerinde, televizyonlarda ve en olması ve olmasını istediğiniz yerlerde görüp gurur duyup sizleri tebrik etmek dileğiyle. Ta ki o zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.